Bak, roller hiç önemli değil. Salih amel işleyen, Rabbini tanıyıp Rabbine karşı sorumlu yaşayan kimse, ister erkek olsun ister dişi olsun, iman mümin olduğu takdirde biz ona فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً. Biz ona hoş bir hayat yaşatacağız. Bu Allah'ın kelamı. Hangi Cenab-ı Hakk'ın alternatifi bize hoş bir hayat vaadinde bulundu? Buyurun. Yani el kaldırıp söyleyebilirsiniz. Ben dünyanın dibine kadar gideceğim, her şeyimi de dünyaya adıyorum deyin. Çıkın sokağa. İş bul diyecek. İş buluyor. Ya iyi iş bulamadım desen, biraz da şansın olacak diyecek ya. Çok çalış, oku. Tamam çalıştım, okudum. En iyi okulu bitirdim. Ama hala istediğim gibi olmadı. Biraz talihle oluyor bu işler. O dünyayı yaşayan en güzel yeri olmak istiyorum. Oraya olunca da, oraya gelenler de var. Ben mutlu olmak istiyorum o da diyor. Bunların hepsini bana elde ettiğimde mutlu olacağım vaadiyle bu evliliği de, bu aileyi de, bu arabayı da, bu her şeyi mutlu olacağım vaadiyle verdin. Şimdi mutlu olamıyorum. Mutluluk nerede? Allah Azze ve Celle diyor ki mutluluk bizim elimizde. O yüzden demedi ki iman edip salih amelde bulunana biz çok para vereceğiz, biz ona zenginlik vereceğiz demedi. Dikkat ederseniz varlıklar üzerinden dünya vaadinde bulunmuyor. Yaşama zevki üzerinden dünya vaadinde bulunuyor. Hoş yaşatacağız diyor. فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً. Bazen şöyle karikatürler görüyorsunuz. Fakir bir adamın çocuğu kartondan bir tane şeyin üzerine oturmuş, yerde sürükleniyor ama ne mutlu, ne mutlu. Yanında bir tane zenginin çocuğu geçiyor. Ayağında robotik ayakkabılar, üzerinde bilmem son marka şeyler, surat asık. O çocuğun mutluluğunun onda biri, %1'i yok. Bu karikatür türünden şeyler bize şunu demek istiyor. Yani mutluluk sahip olduklarımızla garanti gelen bir şey midir? Orada bir doğrusal ilişki var mı? Şu kadar şeyin olursa o zaman daha çok mutlu olursun. Daha çok imkanların olursa daha çok mutlu olursun. Bunun böyle olmadığını hepimiz biliyoruz. Çünkü şu içtiğim sudan yahut meyve suyu yahut yemek, ben onu ona kadar kaliteli olursa olsun ağzıma alıp yediğimde, içtiğimde bana vereceği zevki içeride bir sistem belirliyor. Ya adam yiyor, diyor ki hiç tat vermedi.
Babası diyor ki hocam sofrada kuş sütü eksik, kahvaltı, öyle imkanlarımız var. Çocuklar burun kıvırıyorlar. Huzurumuz yok. Onlar yesin, mutlu olsun diye istiyorum. Ben sizin için kazandım, bu kadar uğraştım. Bunun onda birini babam bize verseydi biz elini ayağını öperdik. Yoktu o zamanlar. Ama yine de bulduğumuz karpuzların kalan yüzeylerini dişlerimizle kemirerek çok zevk alıyorduk. Şimdi bunlar hiçbir şeyin kadrini kıymetini bilmiyorlar. Acaba öyle mi? Yoksa Allah Azze ve Celle bize فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً ne demek bunu öğretiyor. Biz ona hoş bir hayat yaşatacağız. Adam çok belki zengin olmayacak. Biz inşaatı yaparken çalışan bir arkadaş vardı. Ya öyle türkü söyleyerek çalışıyor, öyle zevkli. Ben de o zaman üniversite sınav hayalleri kuruyorum. İşte şuraları okuyacağız, oradan şöyle böyle olacak falan. Bu böyle hayatın orasını bitirmiş. Çalışıyor, akşama alıyor, günlük çalışıyor. Bir sevinçle gidiyor. Bir gün dedim yani bu mutluluğunu nereden alıyorsun? Bak dedi, ben şimdi akşam oluyor dedi. Poşeti alıyorum, ekmeği koyuyorum. Ondan sonra bir şeyler alıyorum, eve gidiyorum. Hanımı da herhalde Neşe'ydi. Neşe beni bekliyor. Çoluk çocuk onlarla bir akşam oturuyoruz. Bir yiyoruz. Ondan sonra yatıyoruz. Sabah bir geliyorum. De ertesi güne hep mutlu. Hep mutlu. Allah Azze ve Celle mutlu ederse, sen kendini mutlu hissediyorsan mutlusun demektir. Elindeki imkanların azlığı ve çokluğu değil, senin aldığın zevk önemli.
Ramazan ayının 7. günü 8 Nisan Cuma, Sufi Mehter Fuar Alanı ve Kongre Merkezimizde sizlerle buluşuyor.
Zengin kim olursa olsun, men bir kimse Cenab-ı Hakk'ı siz ona Allah ama böyle diyor falan diye bir şey hatırlatsanız beni ilgilendirmiyor diyor. İster fasık ister kafir. Neticede Cenab-ı Hakk'ın zikrine sırtını çevirmiş. فَاِنَّ لَهُ, o zaman dedi ki Cenab-ı Hak, مَعِيشَةً danka. Danka. Bu ne bu danka? Dank eder gibi oluyor bende. Danka. فَاِنَّ لَهُ مَعِيشَةً danka. Onun için bir maişet var ki dankadır o. Nedir o? Sıkıntılı, zorlu. Maişet, sıkıntılı bir maişet. Bir müfessir şöyle yazmıştı, gördüm çarpıldım. Diyor ki Cenab-ı Hak adamın yaşadığına hayat bile demiyor. Maişet geçim demek. Ona sıkıntılı bir maişet var. Bu adam zengin olabilir, çok malı mülkü serveti olabilir. Hocam diyor kuş tüyü yatakta yatıyorum. Gençliğimde uzanıp yerde yattığımız yeri özlüyorum. Orada daha huzurluydum. Şimdi şuram ağrıyor, buradan bir ağrı geliyor, gece uyanıyorum, sıkıntı var. Yani Cenab-ı Hakk'ın elinde devreler o kadar çok ki, şurada bazen devreleri açarsınız, şu binanın bile bir dünya düğmesi vardır. Biraz kurcaladınız mı ortalık birbirine girer. İnsandaki devrelerin, düğmelerin sayıları milyarlarla. Cenab-ı Hak bir tanesine dokundu mu bizim uyku gidiyor. Yani gözüne ufacık bir şey kaçtı mı batıyor diyorsun. Ya şuradan bir ağrı geliyor. Adam 100 kere doktora gidiyor. Doktor diyor ki bilmiyoruz. Ha, oradan gelen ağrıdan şimdiye kadar pek olmadı. Nereden geliyor? Çektiriyor filmi oradan buradan. Sonra diyor ki hocam benimki bilinmiyor. Allah Azze ve Celle çekip alırsa elinden mutlu olamazsın. Bu bizim için neden çok önemli? Çünkü ilk düğmeyi atarken hayatı bir tercih üzerine yaşamaya karar verdiğimizde bunu bilmek durumundayız. Bir mühtedi diyordu ki, İslam'ı inceledim, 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 hak olduğunu anladım. Ama biz öyle bir geçmişten geliyoruz ki, İslam bize o kadar ters ki, yani köpeğin var, köpek olmaz, blue jean o olmaz, işte şu hayatımızdaki bütün alışkanlıklarla ters bir model İslam. Yani alkole alışmışsın, köpeğin var, bilmem ne. Yani çok basit sıradan şeyler bile bir Müslümanca hayatın içerisinde yok gibi görünüyor. Yok yani. Buradan oraya geçmek zor.
Ama kıyıda bekle, bekle, bekle. Bir ara dedim ki ben bu tarafta bitireceğim galiba ömrümü. Ama sonra şunu anladım ki ben onun çağrısına gitmez isem, Cenab-ı Hakk'ın çağrısına, o bana burayı da bırakmayacak. O bana burayı da bırakmayacak, daraltacak. Önünden, arkasından sevgilini alacak, arkadaşını bozacak, komşundan yanlış gelecek, huzurunu kaçıracak, sağlığından bozacak. Ve sen kendisini reddettiğin, onu hayatından çıkardığın kudrete zorunlu dönüş yapacaksın. Bu istemeye istemeye olan bir dönüş. Çok kötü. İnsanlar ölüme doğru iki şey biriktiriyorlar. Bazıları özlem biriktiriyor, hasret biriktiriyor, heyecan yapıyor. Bazıları ise böyle hani ayaklarını sürüye sürüye çekiyorsun, sürüye sürüye gelmiyor. Onların da ölüme doğru gidişleri, gelmek istemiyorum, gelmek istemiyorum, her şeyle tutunuyor hayata. Çünkü reddettiği, tanımadığı, hayatında onu saymak istemediği zatın huzuruna doğru gün be gün yaklaşıyor. Bizim Ramazanımız bu süreçte bizim ne işimize yarıyor? Biz hepimiz buna yakın tercihler üzere yaşıyoruz. Bazen böyle sinüs eğrisi gibi dünyaya yaklaşıyoruz. Bazen Cenab-ı Hakk'a yaklaşıyoruz. Bazen biraz imkanlar iyileşiyor, dünyevileşiyoruz. Cenab-ı Hakk'a karşı gevşiyoruz. Ama işlerin iyi gitmediğini anlıyoruz. Çocukların haline bakıyoruz, bize hiç benzemiyorlar. Bizde bir şeyler oldu ki zincir yukarıdan bize gelirken sağlam geldi. Bizden aşağı biz taşıyamadık. Bizde bir ufak kırılma yaptı. Biraz açı verdik, çocuklar da ta diğer tarafa sıçradı. Bir şeyler yanlış gidiyor. Verdiğimiz ödünler midir? Namazlardan mıdır? Hayatımızda ne gibi sorunlar var? Allah Azze ve Celle gelecek dediğimiz zaman Cenab-ı Hakk'ın bize vaat ettiği o sonsuz mutlu geleceği mi düşlüyoruz? Yoksa insanlar 2 saat konuşuyorlar, bakmışsın emekliliğe kadar dayanıyor, sonrası yok. Şöyle yapacağım diyor, ondan sonra böyle yapacağım, ondan sonra şöyle olacak, şube müdürü olacağım, ondan sonra böyle olacak veya ticaret erbabıysa ondan sonra il bayiliğini alacağım, sonra şuranın bayiliğini alacağım, götürüyor götürüyor, devam et diyorsunuz, getiriyor, ondan sonra bir birikim olacak, gel ondan sonra emeklilik. Hayalin en güzeli emeklilik yani. Bütün bir insanın doruk noktası en çaresiz olduğu ayağa düştüğü zaman olabilir mi?
Şeytanın bize vaat ettiği hiçbir şey yok. Dünyaya yönelik batıl çağrının bize sunduğu hiçbir daveti yok. Dünyası da onun boş. La cerama ennema ted'ûneni ileyhi leyse lehu da'vetun fid-dunya. Bir dünyada karşılığı yok. Ve la fil ahire. Ahirette de bir karşılığı yok. Yani biz Cenab-ı Hakk'ı tanır, onun emirlerini, yasaklarını, olur dediklerini ve olmaz dediklerini hayatımızda dikkate almaya başlarsak, o zaman çok mu zengin olacağız sorusunun cevabı evet değil. Ama o zaman mutlu olmaya başlayacağız. Cenab-ı Hakk'ın vaadi فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً. Hoş bir hayat. Sahabe-i kiramdan birisi diyor ki لَوْ عَلِمُوا الْمُلُوكَ, şu krallar bilseler مَا فِي السَّعَادَةِ ف۪ينَا, bizdeki saadeti bilseler لَجَادَلُونَا بِالسُّيُوفِ, gelip o saadeti, o mutluluğu bizden almak için kılıçlarla savaşırlardı. İçimizdeki İslam'la birlikte, imanla birlikte gelen mutluluk. Bu mutluluk kulun Rabbi ile, yaratıcısıyla, kendisinden geldiği kudret ile ilişkiye girdiği, irtibatı kurduğu bu kulluk ilişkisini yaşamaya başladığı andan itibaren başlıyor. Artık gelecek ufku emeklilikle tıkalı bir şeyden ibaret değil. Gelecek inne ashabel cennetil yevme fi şugulin fakihun. Cennet ashabı bugün bir eğlencedeler ki Cenab-ı Hak diyor çok meşguller. Fi şugulin. Şugul meşguliyet demek. Yani o zevkte, o mutlulukta öyle bir meşguliyet içerisinde ki hum ve azvacuhum, onlar ve eşleri alel araiki, tahtlar üzerinde. Başka bir ayette yetenaza'une fiha ke'sen, karşılıklı kadehler tokuşturuyorlar. İçiyorlar. Cenab-ı Hakk'ın dünyadaki içkiyi Cenab-ı Hak beğenmiyor. Dünyada yarattığımız içkinin bir dünya kötü tarafı var diyor. Mideni bozar, başını döndürür, sabahı kötüdür. Ama la yusaddauna anha ve la yunzafun. Ondan ötürü başları dönmez. Olduğu gibi zevk, kıvanç ve hoşnutluktur. Allah Azze ve Celle entum ve ezvacukum tuhbarun. Sizler ve eşleriniz orada şımartılacaksınız. Bu makam sahibinin Konak sahibinin nüzülen min gafûrir rahim. Allah Azze ve Celle olduğu ve kendilerine sunum yapıldığı zaman eğer öncekine benzerlerse, benzetirlerse, hani lokantaya gidiyorsunuz, bakıyor böyle, ha ne yemediğim var benim, bunu biliyorum, daha önce yedim, bunu daha önce yedim. Yani lokantacı der ki hiç yemediğin bir şey bulamazsın, İlla ki bütün lokantalar üç aşağı beş yukarı birbirine benziyor. Ama şunu da biz uydurduk, bilmem ne spesiyel, işte böyle karman çorman bir şey yapmış adam. Allah Azze ve Celle diyor ki cennettekilere kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan, bir şey kendilerine sunulduğu zaman eğer öncesine benzetirlerse daha önce yedikleri bir şeye, diyorlarmış ki hâzellezî ruziknâ min qablu. Bunu daha önce yedik. Yani hep başka bir şey yemek istiyor. Onlara denir ki ve utu bihi muteşâbiha. Siz bunu benzetiyorsunuz. Bu o değil, başka bir şey. Siz bunu benzettiniz. Allah Azze ve Celle ve lekum fîhâ mâ teddaûn. Cenab-ı Hakk'ın dünyadaki vaadini konuştuk, mutlu olacaksın dedi. Biz seni, Arapça bilenler bilir, فَلَنُحْيِيَنَّهُ. Lam var, nunu tevkit var, başka yolu yok. Biz sana hoş bir hayat yaşatacağız diyor Allah Azze ve Celle. Dünya tarafı böyle. Ahirette خَالِد۪ينَ ف۪يهَا أَبَدًا. Girenler diyorlar ki لَا يَمَسُّنَا ف۪يهَا نَصَبٌ. Bize burada yorgunluk değmiyor. وَلَا يَمَسُّنَا ف۪يهَا لُغُوبٌ. Bize burada bıkkınlık da gelmiyor. Öyle bir ortam ki sonsuz bir gelecekte Cenab-ı Hakk'ın mutluluk vaat ettiği, ölümle birlikte kişinin zevke, mutluluğa ve sıkıntısız, ölümsüz, hastalıksız bir sürece alındığı.